Arkadaşlar selamlar. Bugün silahı size tanıtmadan önce biraz kendimle ilgili biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü atölyede çalışırken gelen müşterilerimiz bana bir sürü sorular soruyorlar. Benim de o kadar gerçekten zamanım yok. Çünkü bir silah dağıttığım zaman tesviyesi benim için 5 saat. İlk sorulan soru nerelisin? Karadenizli misin? Evet arkadaşlar, Safkant Karadenizliyim. 5. kuşağım, Sakarya'da doğma büyümeyim. Bir de işte bu silah senin hayatına nasıl girdi, nasıl oldu falan. Rahmetli babam GV Milli Mücadele Derneği var. Resmi bir dernektir orası. Orada üyeydi. Rahmetli dedem İstiklal Savaşı gazisi, Kurtuluş Savaşı gazisiydi. Onun ünvanını falan yaşatıyorlardı. Babam da işte bir tane dedemden kalma Mauser, bir tane makaralı Parabellum 1916 Alman subaylarına özel yapılmış silahlardan, bir tane de Lagant vardı. Bunlar ruhsatlı silahlardı. Biz de o zaman küçüktük tabii. Babamla oturup sohbet ederken babam işte dağıtırdı, bana temizletirdi. Bize de oradan kaldı bu hastalık. Ayrıca 86-87 yıllarında okulda bizim staj dönemimiz başladığında silah benim hayatıma en çok o zaman girdi. O günden sonra bugüne kadar işte o zaman sosyal medyalar falan yoktu. Şimdi sosyal medya var. Yaptığımız güzellikleri sizlerle de paylaşıyoruz. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Biz özene bözene zevkle yapıyoruz. Umarım hem Sakarya'ya hem vatanımıza hem Türkiye Cumhuriyeti'ne, askerimize, polisimize güzel hizmetler yapmak için buradayız. Tabii benim kafamda farklı bir şey daha var. Ben birkaç tane genç çocuklar yetiştirmek istiyorum. Bize bu güzel sanatı öğreten abilerimiz, tabii onlara da bir vefa borçlarımız var. Onlara da dua ediyoruz. Ben de arkamdan güzel birkaç tane çocuk yetiştirerek Sakarya'da böyle güzel bir hizmetin bir ömür devam etmesini istiyorum. Bugün çok farklı bir çalışmayı size anlatacağım. Elimde bulunan Belçika 14'lü, halk dilinde 14'lü diye bilinir bu silah. Namludan başlayalım. Namlunun fişek giriş bölgesini biraz parlak yaptık. Diğer bölgesini çok az mat yaptık. Neden diyeceksiniz? Boş kovan atacağı bölgesinde şurası göründüğü için silah üzerinde daha güzel bir görüntü sağlıyor. Şarjör parçamızı altın kapladık. Diğer bölgelerini titanyum. Alt bölgesine ceviz bir tane kabze oturttuk. Arkasına fazla bir işlem yapmadık. Bir de silah sever arkadaşlarla bir konuyu tekrar paylaşmak istiyorum. Daha eski videolarımızda bir sefer paylaşmıştım. Evde silah bakımı yaparken bu şarjörü lütfen silahınızdan ayırın. Şarjörünüzde de mermi olmamasına dikkat edin. Ufak tefek kazalarla karşılaşmayalım diye. Sonra sizler de üzülmeyin, bizler de üzülmeyelim. Biz bu tür şeyler anlatırken yanımıza hiçbir şekilde şarjörümüze mermi falan koymuyoruz. Silahımız boş.
Silahımızı son kez bir daha şöyle yakından gösteriyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.